Evet arkadaşlar, kazayağı bulmaya devam. Bakın altta da varmış. Hop. Çok güzeller, tazeler. Bu zamanda böyle mantar zor. Mantar biliyorsunuz bizim Çanakkale yöresinde bitti. Yavaş yavaş Karadeniz'e doğru gidiyor. Biz de peşindeyiz şu an. Çok güzel. Bakın şöyle göstereyim şanterelleri. Evet mantar dostları, hepinize günaydın. Gerçi günaydın da kalmadı. Saat 9 mu oldu, 10 mu oldu? Bugün İnegöl'den <clears throat> Eren kardeşimle birlikte mantar avındayız. Sağ olsun bizi çok güzel bir meraya getirdi. Daha bismillah <clears throat> meraya girdik. Bakın ilk boletimizi. Muhtemelen arkadaşlar Boletus edulis bulduk. Bakalım. O güzel. Yani şu zamana göre güzel bir mantar. Biliyorsunuz süngeri aldıktan sonra beyaz kalan et kısmını tüketebiliyoruz. Hadi bakalım, güzel bir başlangıç yaptık. İnşallah devamı da bereketli olur. Bakın arkadaşlar, buralarda bol bol ne var? Tabii ki acı sütlü mantar, Lactifluus piperatus. Her yeri sarmış. Oh maşallah, şuraya bahçe gibi, tarla gibi. Böyle yanlama bakın şurada yukarılarda falan her yer dolu. Dolu. Tabii biz yani şahsen ben tüketmediğim için bunları almıyoruz arkadaşlar. Bir türlü damak zevkimize uymadı yani, birkaç türlü denediğim halde, tavsiyelere uyduğum halde ben beğenemedim. O yüzden yerinde bırakıyoruz. Bakın her tarafta bol miktarda mevcut. Gittikçe de daha çok bulunuyor. Durum bu. Evet arkadaşlar, farklı bir meraya geldik. Diğer taraflarda çok bir mantar yok. Pek bir şey yok. Bakın bu farklı meranın güzel boleti diyebiliriz. Evet. Şöyle güzelce resimleyelim. Boletimizi aldık arkadaşlar. Yola devam. Bu merayı böyle gezeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni geldiğimiz merada bir boletten sonra şimdi birkaç tane kaz ayağı var. Cantharellus pallens arkadaşlar, bu soluk olanı. Onu da atıyoruz. Bakın burada birkaç tane ufaklık var.
Çok güzel yağmur yağmış. Yerler nemli fakat daha mantar yeterince yok. Bu saatten sonra olur mu? O da bir şu an soru işareti. Olması lazım gibi duruyor ama bakalım. Bakalım bakalım, sağa sola bir bakalım. Ondan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet mantar dostları, bir iki tane de olsa kazayağı bulmaya başladık. Ama ormanlarda durum vahim. Mantar durum biraz zayıf açıkçası. Buralarda biraz nemli olduğu için 2-3 gün önce yağış almış, o yüzden. Bunlar muhtemelen daha önce çıktı da ayakta kalmışlar işte bu yağışlar sayesinde. Bakın şurada çok güzel mantarlar mevcut. Hoppa. Evet, şimdi daha yukarılara tırmanıyoruz. Devam ediyoruz. İnşallah daha bulacağız. Evet arkadaşlar, bakın. Eren kardeşimle beraber izlemiştik. Evet Eren kardeşim. Ah, çok güzel cam gibi kazayağı bulmuş. Hemen hop. Bakın. Güzellik budur, olay budur. Cantharellus pallens arkadaşlar, soluk kazayağı mantarı. Donuk kazayağı mantarı da deniyor. Güzel bir yer demiştik. Mutlaka devamı gelecek arkadaşlar. Biz aramaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Eren kardeşimin getirdiği mera sonunda bize bolluğunu, bereketini göstermeye başladı. Şükürler olsun, mantar bulmaya başladık. Bakın şimdi burada var. Ondan sonra şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Bakın burada var. Bakın burada çok güzel taze mantarlar var. Burada var. Burada bir tane büyük var. Muhtemelen şu yaprakları karıştıracağız. Bunun altından illa 3-5 çıkar. Şimdi iş güzelleşmeye başladı. Sepetimiz yavaş yavaş şekillenecek. Bakın şurada var. Eren şurada var abicim. Bak hemen şunun altında. Evet bakın hemen orada. Çok güzel bir av olacak gibi duruyor. Devam. Evet arkadaşlar, kazayağı bulmaya devam. Bakın altta da varmış. Hop. Çok güzeller, tazeler. Bu zamanda böyle mantar zor. Mantar biliyorsunuz bizim Çanakkale yöresinde bitti. Yavaş yavaş Karadeniz'e doğru gidiyor. Biz de peşindeyiz şu an. Çok güzel. Bakın şöyle göstereyim şanterelleri. Evet mantar dostları. Güzel bir boletus. Evet, aldık onu da.
Bakın çok güzel taze bir mantar. Bakın buralarda muhtemelen domuzlar sanki tarla sürmüşler arkadaş. Ormanın içini nasıl da altın üstüne getirmişler. Şimdi sola doğru gidelim. Evet, güzel mantarlar bulmaya devam. Biz şimdi ne taraftayız abicim be?
Domaniç.
Domaniç tarafındayız arkadaşlar. Hatta şunları şey yapmayayım da bayram bilek var. Antalya'dan. Çok sevdiğimiz bir abimiz, o da buralarda. O da inşallah bize eşlik edecek. Bu da Lactifluus peraz acı sütlü mantar burada da mevcut. Daha bakın gideceğimiz, çıkacağımız güzel bir yol da var. Sinekler de var tabi bu arada. Evet, durum bu. Şimdi biz bunları toplayalım. Evet arkadaşlar, kazayağı bulmaya devam. Bakın altta da varmış. Hop! Çok güzeller, tazeler. Bu zamanda böyle mantar zor. Mantar biliyorsunuz bizim Çanakkale yöresinde bitti. Yavaş yavaş Karadeniz'e doğru gidiyor. Biz de peşindeyiz şu an. Çok güzel. Bakın şöyle göstereyim şanterelleri. Bakın arkadaşlar, yine enfes kazayağı mantarları bulmaya devam. Bu zamanda bu mantarlar harika harika. Şurada muhtemelen Russula türleri var. Evet bakın tam da kendisi. Russula albonigra veya Russula nigridans. Sapını kesip şimdi bunun orta sap kısmı arkadaşlar birazdan sipsiyah olur. Şimdi tam hatırlamıyorum ama önce kırmızı olup sonra siyah olduğunda albonigra'ydı galiba. Direkt siyah olduğunda nigricans diye geçiyor diye hatırlıyorum. Bakın burada yine büyük bir mantar var. Evet, Eren kardeşim de bakıyor hemen sağına soluna. Bakın burada da var. Evet. Şurada şu güzellikte. Bakın hemen üst tarafında da varmış. Evet bakın şurada güzel bir mantar. Burada kocaman bir mantar. Şu an bunlar. Çok güzel örnekler. Taze örnekler. Mantara devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Az önce boletten başlıyorduk tam. Karşımıza bir adet bu güzel bolet çıktı.
Çok güzel. Onu, oh, tamam işte bak bu. Bak halis bolet bu. Sıfır kurt. Belli zaten sap o kadar dolu ki. <gasps> Eyvah, kırdık sapını. Aa, buna da ile delik varmış ya. Neyse var, bunda da kurt var gibi duruyor ama bakalım belki azdır. Belki bir iki tane şeyse <laughs> ona en azından göz görmeyince gönül katlanıyor.
Meyve yiyin diyorum.